Allah Azze ve Celle ve Subhane ve Teala'nın bizlerden istediği, bizlere emrettiği konulardan biri de emanetlere riayet etmektir. Emanetlere riayet etmeyip, o emanetlere sahip çıkmayıp, onları gereği gibi korumayanları da Allah Azze ve Celle kendi kitabında, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde onlara hainlik sıfatını vermiştir kardeşlerim. Yani kim kendisine bir şey emanet edildiği halde güç yetiriyor olabilmesine rağmen eğer kişi o emanete riayet edip o emanete sahip çıkmayıp onu korumayı hedef edinmemişse İslam'ın bize öğrettiği bir kaideye göre bu emanete riayet etmeyenlere İslam hain demekte kıymetli kardeşlerim. Bakın Allah Azze ve Celle bu konu ile alakalı bizlere kendi kitabı olan Kur'an'ın Enfal suresinin 27. ayeti kerimesinde bizlere şöyle demekte kıymetli kardeşlerim. Ya eyyühellezine amenu la tehunallaha ve rasule ve tehune amanetikum ve entum ta'lemun demekte. Ey iman edenler! Allah Azze ve Celle iman edenlere hitap etti. Ben Müslümanım diyenlere, elhamdülillah ben de iman ettim diyenlere hitap etmekte. Ey iman edenler! Allah ve de Resulüne hainlik etmeyin. Bile bile emanetlerinize de hainlik etmeyin demekte. Ayeti ilk okuduğumuzda, ilk duyduğumuzda büyük ve de ağır bir itham olduğunu anlıyoruz kardeşlerim. Allah Azze ve Celle hem iman edenler diyecek hem de hainlik etmeyin Allah'a ve de Resulüne karşı diyecek kıymetli kardeşlerim. Demek ki acaba iman ettiğini söyleyenlerin, ben de Müslümanım diyenlerin Allah ve de Resulüne karşı bir hainlikleri, bir ihanetleri söz konusu ki Allah o iman edenlere Allah ve de Resulüne karşı hainlik etmeyin. Bir de bile bile emanetlerinize de hainlik etmeyin demekte kıymetli kardeşlerim. Peki emanet ne demektir kardeşlerim? Emanet. Emanet Allah Azze ve Celle'nin biz insanların üzerine indirdiği dindir kardeşlerim. Çünkü Allah Azze ve Celle Ahzab suresinin 72. ayeti kerimesinde biz bu emaneti dağlara indirdik de dağlar bu emaneti üstlenmedi. Bu emaneti insan üstlendi haberini vermekte. Öyleyse bizlerde haber verilen emanetlerden birincisi İslam'dır, dindir kardeşlerim. İkincisi Allah Azze ve Celle'dir. Allah Azze ve Celle'nin zatıdır.
Allah Azze ve Celle'nin zatı ile alakalı bir yerde, bir ortamda Allah Azze ve Celle alay konusu olmuşsa, Allah Azze ve Celle'ye küfredilmeye başlanmışsa, mümin olduğunu söyleyen birisi Allah'ın hakkını koruması gerekir. Allah Azze ve Celle'nin zatı sıfatlarını muhafaza etmesi gerekir. Ama görmezlikten geliyor, duymazlıktan geliyor. Onlar da onun gibi alay etmeye başlıyorsa, bu mümin olduğunu söylemesine rağmen Allah'ın hakkını korumadığından dolayı, Allah'ın zatına sahip çıkmadığından, gereği gibi değer vermediğinden dolayı Allah'a hainlik eden birisidir kıymetli kardeşlerim. Çünkü annesine söz söylendiği zaman, babasına söz söylendiği zaman yerinde duramayan, Allah'a söz söylendiği zaman gözlerini kör edip kulaklarını sağır edenler ya imanı anlamamışlar ya da bile bile Allah'a hainlik etmişlerdir. Onu muhafaza etmediklerinden dolayı kıymetli kardeşlerim. Yine emanetten kasıt kıymetli kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bizlere kitabında bahsettiği, emrettiği farzlardır. Allah kitabında bizlere, iman edenlere hangi amelleri, hangi ibadetleri yapmamızı bizlere emretmişse, eğer güç getirebiliyor olmamıza rağmen iman ettiğini söyleyen bir Müslüman bunları kulak arkası ediyorsa, duymazlıktan geliyorsa, öteliyorsa Allah'a hainlik eden birisidir. Yine Allah Azze ve Celle'nin Resulüdür. Eğer Resulün şahsı, zatı, onun sünnetleri tarumar edilmişse, birileri onların hakkında karikatürler çizmişse, peygamberin sünnetine hakaret edip onları inkar etmeye başlamışsa, Allah ve de Resulünden gelenleri alay konusu etmişse, bir Müslüman Allah'ın ve de Resulünün hakkını kendi cebindeki parayı muhafaza ettiği gibi, kendi malını tapusuna sahip çıktığı gibi Allah'ın ve de Resulünün hükmüne razı olup onlara sahip çıkması gerekir. Eğer kim bunlara görmezlikten, duymazlıktan geliyorsa, işte Allah Azze ve Celle diyor ki, ey iman edenler, Allah ve de Resulüne hainlik etmeyin. Eğer müminler iseniz, eğer iman edenler iseniz Allah ve de Resulüne hainlik etmeyin. Yine emanet nedir kardeşlerim? Emanet. Emanet bir Müslümanın bir Müslümana güvenerek ona teslim ettiği bir sözdür. Ona vermiş olduğu bir haberdir kıymetli kardeşlerim. Veya emanet birinin şahsına güvenilerek güvendiğinden dolayı, ona sahip çıkaracağına inandığından dolayı ona teslim ettiği bir takım cisim, varlıklardır kıymetli kardeşlerim. İşte bir insan Bilerek, kasten isteyerek bu emanetlere riayet etmiyorsa Allah ve de Resulüne hainlik etmiş. Ayetin sonunda da zikredildiği gibi bile bile emanetlere de hainlik etmiştir. Acaba bugün bizler Allah ve de Resulüne hainlik edenlerden miyiz? O farzlara, sünnetlere, Resul'e karşı muhafaza eden, amel eden, önümüzdeki dünyamızdaki olan en kıymetli şey olanların bunlar olduğunu farkına varıp sahip çıkanlardan mıyız? Yoksa bile bile ihanet edenlerden miyiz? Allah'ın haram kıldıklarını yaparak faizi, zinayı, içkiyi, kumarı, karanlık gece kulüplerinde eğlenmeyi, haram olduğunu bile bile hayatında tatbik edenler Allah ve de Resulüne hainlik etmiştir. Allah ve de Resulünün emir ve hükümlerine değer vermemiştir. Allah Azze ve Celle'nin iman eden kullarıma söyle, namazı dosdoğru kılsınlar ayetini duymasına rağmen, bilmesine rağmen, doğru sözlü olun demesine rağmen, gıybet etmeyin demesine rağmen bunları yapan Allah ve de Resulüne hainlik etmiştir kıymetli kardeşlerim. Gelin sahabelerden örnek verelim. Hendek Savaşı öncesi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilerle, Beni Kureyze kabilesi olan Yahudilerle bir anlaşma yaptı. Olacak savaşta birbirlerimizle savaşmayacağız. Bize karşı kılıç kullanmayacaksınız diye bir antlaşma yaptı. Bugünün Yahudileri nasıl ümmete ihanet ettiyse onların dedeleri de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ihanet ettiler. Anlaşmayı bozdular. Hendek Savaşı'nda müşriklerle beraber olup anlaşmaya riayet etmeyerek Müslümanlara karşı savaştılar. Hendek Savaşı'nın neticesi sonuçlanmıştı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kalelerine sığınan olan o Yahudilere haber gönderdi. Gidin onlara söyleyin, bize teslim olarak gelsinler. Biz de sonra onların hakkında hükmünü uygulayacağız. Yoksa biz baskına gideceğiz. Orayı fethe gideceğiz. Onları kalelerinden, evlerinden zorla çıkaracağız dedi. Tabi bu haberi kıymetli kardeşlerim Ebu Lubabe adındaki bir sahabeye söyledi. Git onlara söyle, bizlere teslim olarak gelsinler. Ama Müslümanlara ihanet edenlerin, o Yahudilerin aslında hükmünü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam vermişti. Onlardan ihanet eden kim ise onların boyunları vurulacaktı kıymetli kardeşlerim. Ebu Lubabe bunu biliyordu. Onlar teslim olduğu zaman boyunlarının vurulacağını biliyordu. Ama Allah Resulü Ebu Lubabe'ye onların boyunlarının vurulacağını söyle demedi. Git onlara söyle, teslim olup gelsinler dedi. Ebu Lubabe onların yanına gitti.
O kalelerinin yanında durdu ve Yahudilere dedi ki gelin teslim olun dedi. Onlar dediler ki yani biz Muhammed'in yanına sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gittiğimizde teslim mi olacağız deyince Ebu Lubabe boyunlarının vurulacağı işareti yaparak evet dedi, evet teslim olacaksınız dedi. Yani boyunlarının vurulacağının imajını onlara söylemişti. Ebu Lubabe diyor ki daha diyor ayaklarım yerinden ayrılmadan önce ben bu hareketimle Allah'a ve de Resulüne ihanet ettiğimi anladım. Allah'ın Resulü'nün bana verdiği o söze ihaneti yerine getirdiğimi anladım dedi. Hemen oradan ayrıldı. Resulullah mescitte kendinden haber beklerken Resulullah'ın görmediği yerde mescide gitti ve kendi ellerini ve de ayaklarını mescidin direklerine bağlanılmasını emretti. Ve sonra kendi kendine dedi ki ben Allah ve de Resulüne ihanet ettim. Allah beni temize çıkarmadığı müddetçe, Allah beni bu günahımdan bağışlamadığı müddetçe ben evime gitmeyeceğim. Çarşıda pazarda dolaşmayacağım. Zevki sefaya dalmayacağım. Mescitte bağlı olarak kalacağım dedi kıymetli kardeşlerim. Sadece namaz vakitleri elleri çözülüyor, namazını ikame edip tekrar kendini bağlatıyordu kıymetli kardeşlerim. 7. günün sonunda Allah Azze ve Celle Tövbe suresinin 103. ayeti kerimesinde onların tövbesini kabul etmişti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onların tövbesinin kabul olduğunu onlara söyleyince sevindi ve Allah Resulü'nün yanına geldi. Ey Allah'ın Resulü dedi. Ben dedi Allah beni temizlediğinden dolayı bana ait olan malımın tamamını Allah yolunda infak ediyorum. Ben Allah yolunda malımın tamamını infak ederek bu günahımdan dolayı temizlenmek istiyorum dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sen malının 1/3'ini, diğer bir rivayette 2/3'ini infak et. Diğeri senin geçimin için kalsın dedi kıymetli kardeşlerim. İşte sahabelerin din anlayışı, bizlerin bugün din anlayışı. Acaba günlük hayatımızda, ticaretimizde, gecemizde ve de gündüzümüzde, yediklerimizde ve de içtiklerimizde, giymiş olduğumuz kıyafetlerimizde, konuşmuş olduğumuz sözlerimizde Allah ve de Resulüne ihanet edenlerden miyiz? Yoksa Allah ve de Resulünü muhafaza edenlerden miyiz kıymetli kardeşlerim? Bakın o sadece bir işaret yapmıştı. Yani teslim olursanız boynunuz vurulacak işaretini yapmıştı. Bugün namaz kılmayanlar, Allah'ın dinini dert etmeyenler, Allah'ın kitabına göre hayatını yaşamayanlar, bile bile küfürden, şirkten, haramdan, masiyetten beslenenler, Allah ve de Resulüne ihanet ettiklerinin farkına varmaları gerekir kıymetli kardeşlerim. Bakın yine Mekke'nin fethi dönemi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi fethedecek. Allah Azze ve Celle sahabeleriyle münazara edip istişare etmiş. Mekke'yi fethetmek için Medine'den yola çıkacaklar. O esnada Hatip bin Ebu Belta adında birisi var kıymetli kardeşlerim. Mekke'de onun ailesi var. Kabilesi olmayan, zayıf olan bir ailesi var. Onlara bir haber gönderiyor, bir mektup yazıyor. Müslümanlar Allah'ın Resulü Mekke'yi fethedecek. Siz orada birilerinin himayesine girin. Kendinize dikkat edin manasında bir mektup yazmış. 10 altın karşılığında bir tane kadına da o mektubu Mekke'ye göndermesini söylemişti. Ama 7 kat semanın üzerinde Allah haberdar olan Allah Azze ve Celle. Hani Kur'an'da Allah Azze ve Celle'nin ayetini okurken Allah her şeyden haberdardır diyoruz ya. İşte bundan haberdar olan Allah Cebrail'i Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Onun mektup yazıp kadınla Mekke'ye bir haber uçurduğunun, bir haber gönderdiğinin haberini verdi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Ali bin Ebi Talib'i, Zübeyir bin Avvam'ı, Mikdat bin Amr'ı gönderdi. Falan yerde bir kadın var. Gidin o kadında üzerinde bulunan o mektubu alın ve kadını da beraber getirin dediler. Bunlar kadının yanına gittiler. Dediler ki sende olan mektubu bize ver. Sana o Ebi Belta mektup yazdı verdi. O mektubu bize ver dediler. Kadın dedi ki bende mektup yok. Yalan söyledi. O sahabeler dediler ki Allah'a yemin olsun ki ya o mektubu sen gönüllü olarak çıkarır bize verirsin ya da biz senin üzerini arar o mektubu öyle buluruz dediler. Zira haberi veren Allah'tı. Haberi veren Resul'dü. Orada mektubun olması %100'dü. Ve kadın onların böyle sert uslubunu görünce saçlarının örgüsünden mektubu çıkarttı, onlara teslim etti. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına getirdiler. Allah Resulü mektubu aldı, okudu. Ebu Belta'ya dedi ki ey Ebu Belta bunu neden yaptın? Yani bunu yapmandaki sebep ne? Müslümanların o cihad için yolculuğundan bir haber verdin. Müşriklere, kafirlere bizim oluşumuzdan bir haber verdin dedi. Bunun üzerine Ebu Belta dedi ki ey Allah'ın Resulü, Allah'a yemin olsun ki ben münafık olan birisi değilim.
Allah'a yemin olsun ki ben dinden çıkan birisi de değilim. Ancak sen de biliyorsun ki benim orada bir ailem var. Ailemi koruyacak, muhafaza edecek bir kabilem de yok. Falan falan kabileye haber gönderdim. Aileme sahip çıkmaları için, onları muhafaza etmeleri için bunu yaptım dedi. Yoksa ben Müslümanların sırrını ifşa edenlerden değilim dedi. Bunun üzerine Ömer bin Hattab dedi ki ey Allah'ın Resulü, bu münafığı kafiri ver de bunun boynunu vurayım dedi. Allah Resulü dedi ki Ebu Belta doğru söyledi. O Allah ve de Resulünü seven, Allah ve de Resulüne ihanet etmeyen birisidir. Zira o Bedir Savaşı'na katılmış olan birisidir dedi kıymetli kardeşlerim. O yüzden kıymetli abilerim, kıymetli kardeşlerim, müfessirler bu iki vaka üzerine Allah Azze ve Celle'nin ey iman edenler, Allah ve de Resulüne hainlik etmeyin, bile bile emanetlerinize de hainlik etmeyin ayeti bundan dolayı nüzul oldu demekteler kıymetli kardeşlerim. O yüzden bizlere de düşen Allah'a, Allah'ın dinine, Allah'ın bize emrettiklerine ihanet etmeyeceğiz. Resulüne, Resulün bize emrettiklerine, bize neleri teslim ettiyse bunlara ihanet etmeyeceğiz. Müminlere, Müslümanlara ihanet etmeyeceğiz. Bize kim neyi güvendi, neyi teslim ettiyse, bu bir eşya olabilir, bu bir para olabilir, bu bir başka bir varlık olabilir. Bunlara ihanet etmeyeceğiz. Eğer kim bile bile bunlara ihanet ediyor, bunların hakkını gözetmiyor ise, işte Allah diyor ki, bile bile emanetlerinize de ihanet etmeyin. Velev ki mümin olsanız bile Allah ve de Resulüne ihanet etmeyin demekte kıymetli kardeşlerim.